Selam herkese. Yine bir soru çözümüyle buradayım ama bu defa çıkmış bir soruyu çözeceğiz. iki bin yirmi T Y T sorusu çok güzel bir soru. Soru şöyle. Üç kardeşin fotoğraflarının bulunduğu bir albümde yüz fotoğraf vardır. Bu albümdeki her fotoğrafta ya üç kardeşten ikisi ya da üçü birlikte bulunmaktadır. Bu fotoğraflarda her bir kardeşin bulunduğu toplam fotoğraf sayısı birbirine eşit ve seksen üçtür. Buna göre diyor üçünün de bulunduğu fotoğraf sayısı kaçtır diyor. Ben bu üç kardeşi A, B, C olarak düşündüm. Ee, Üçünün bulunduğu toplam fotoğraf sayısını vermiş. Bir de diyor ki fotoğraflarda ya ikisi vardır. Mesela A ile B birlikte bulunabilir. A ile C birlikte bulunabilir. B ile C birlikte bulunabilir. Ya da üçü birlikte, yani A, B, C birlikte bulunabilir diyor. Sonuçta e, ayrı ayrı, yani A'nın bulunduğu, B'nin bulunduğu ve C'nin bulunduğu fotoğraf sayıları birbirine eşit ve seksen üçtür diye bahsetmiş. Şöyle düşünebiliriz yani. Mesela A, A ile B'nin bulunduğu fotoğraf sayısı X tane olsun. A ile C'nin bulunduğu Y tane olsun. B ile C'nin bulunduğu Z tane olsun ve A, B, C yani üçünün bulunduğu da T tane olsun. Yani bu durumda şöyle düşünebilirim ben. Hani şu seksen üçü şöyle e, yorumlayayım. A kişisinin bulunduğu fotoğraf sayılarını topluyorum. Yani X, Y ve T'nin toplamı e, seksen üç. B kişisinin bulunduğu fotoğrafları topluyorum. E, X, Z ve T'nin bulunduğu seksen üç ve C kişisinin bulunduğu fotoğraflar Y, Z ve T'nin toplamı seksen üç. Tüm fotoğrafların toplamı yani X, Y, Z ve T'nin toplamı da zaten yüz olarak verilmiş bize. Yani şuraya baktığımızda T'ler ortak, X ile Y'nin toplamı, X ile Z'nin toplamı, Y ile Z'nin toplamının birbirine eşit olması demek aslında X, Y ve Z'nin birbirine eşit olduğunu gösterir bize. Buradan şöyle yorum yapabilirim ben. Mesela bir tanesini bulduğunuzda soruyu da çözmüş oluruz. Mesela Y, Z, T'nin toplamı seksen üç ya. Buradan hemen X'in değerini on yedi olarak bulurum. X on yedi ise Y de on yedidir, Z de on yedidir. Dolayısıyla e, T'nin değeri soruluyordu bize. Üçünün bulunduğu. Şurası üç çarpı on yedi, yani yüzden üç çarpı on yedi, elli biri çıkarırsanız kırk dokuz olarak bulursunuz cevabı.